При этом предусмотрена административная ответственность согласно законодательству Российской Федерации.
Herkese günaydın. Moskova'dan selamlar. Bir aylığına tekrar Rusya'ya geldim. Aslında Moskova'da sadece bir gün duracağım ama videoyu burada başlatmak istedim. Yarın Kamçatka'ya gidiyorum. Kamçatka'yı belki bu sene haberlerde görmüşsünüzdür. Son yüz elli yılın en sert kışını geçiriyor. Hatta kar boyutları dört metreyi aşmış. Ben de gidip bir kendi gözümle görmek istiyorum. Aslında Moskova için de aynısını söylediler. Çok yoğun kar yağışı aldı ocağın başında. Ama büyük oranda temizlenmiş. Şurada temizlemeye devam ediyorlar hatta. Sabah saat yedi, çocuklar okula gidiyor. Yani şöyle çok yüksek gibi gözüküyor ama buradaki karları attıkları için böyle. Şöyle Skuratov diye bir kahveci var. Bunu Rusya'nın birçok şehrinde gördüm. Kahveleri çok lezzetli, önerebilirim. Sabah altı elli beşte açıyorlar. Şimdi Moskova Nehri'nin kenarına geldim. Şu anda Ocak ayının ortalarındayız. Gördüğünüz gibi neredeyse tamamen donmuş. Bu haldeyken yapılan tekne turları çok güzel oluyor. Eğer Moskova'ya Ocak veya Şubat ayında gelirseniz mutlaka burada bir tekne turu yapmanızı öneririm. Karşıda gördüğünüz köprü de Krımski Most, yani Kırım Köprüsü. Şimdi o tarafa doğru yürüyorum, karşıya geçeceğim.
Şöyle bir merdivenden köprünün üstüne geldim. Şimdi karşıya doğru geçiyorum. Bu Kırım Köprüsü eski bir köprü. bin dokuz yüz... Ay, korktum. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında inşa edilmiş, Stalin döneminde yani. Moskova'daki eski köprülerden bir tanesi. Ne oluyor ya? Şimdi Muzeon Sanat Parkı'na geldim. Burası Gorki Parkı'na çok yakın. Yani şu köprünün karşısı hemen Gorki oluyor. Ama ben ilk buraya gezmek istiyorum. Buranın özelliği şu. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kaldırılması gereken heykelleri burada sergiliyorlar. Aslında Bulgaristan'da buna çok benzer bir müzeye gitmiştim. Ama buraya ilk defa geliyorum. Ben de heyecanlıyım. Girişi bu tarafta. Benim asıl görmek istediğim kısma geldik. Girişinde sol tarafta Lenin, sağ tarafta da Karl Marx var. Burası çok geniş bir park. Yani aslında açık hava müzesi. Sadece Moskova'dan değil, Rusya'nın birçok şehrinden getirilen heykeller var. Böyle karlı şekilde de bence çok hoş duruyor. Ama bazı şeyleri okuyamıyoruz. Şu küp şeklindeki heykeli yakından göstermek istiyorum. Önce bu tarafını göstereyim. Arkasına geçelim. Bu arada bayağı bir batıyorum yürürken. Burada işleri görüyorsunuz. Bu tarafta da Lenin var.
Şu tarafta da yine üç tane herhalde Lenin var. Gireyim göstereyim hadi yakından. <laughs> Gelen, yeni gelenlere de yol açmış oluyorum. Parkı gezmeyi bitirdiğinizde tekrar nehir kenarına gelmiş oluyorsunuz. Burada da Büyük Petro Anıtı var. Rus donanmasının kuruluşunun üç yüzüncü yılında yaptırılmış. doksan sekiz metre uzunluğunda bence Moskova'ya çok yakışan bir heykel. Şöyle bir iddia var. Aslında Kristof Kolomb için yaptırılacakmış, sonra Petro'ya çevirmişler diye. Ama sadece bir iddia. Karşı tarafta da az önce geçtiğimiz Kırım Köprüsü'nü görüyorsunuz. Ben galiba ilk defa Moskova Nehri'ni bu kadar dolmuş şekilde gördüm. Bu arada şu anda çok soğuk değil Moskova ama haftaya eksi yirmi beşlere düşüyor. Ama ben burada olmayacağım. Kamçatka'da olacağım. Bir gittiğim yerde eğer harita bulursam size yerini göstermek istiyorum bu videodan da. Japonya'nın bile doğusunda, Rusya'nın en doğusunda ve Moskova ile arasında dokuz saat bir fark var. Şimdi arkadaşım Anna ile buluştuk.
Merhaba.
Anna Rus ama o da Boğaziçi'nde okuyor. Oradan tanışıyoruz. Daha önce bir kere Moskova'da buluşmuştuk. Şimdi ikinciye buluştuk. Bugün beni güzel bir parka götürüyor. Neydi ismi?
Evet. Patriarşi Pruды.
Tamam. Orada çekmeye devam edeceğiz.
Şu anda bu yürüdüğümüz bulvarın ismi neydi? Tret...
Tverskoy.
Tverskoy. Tamam. Çok güzelmiş, çok sevdik.
Uh, the, the theater of uh, Pushkin writer.
Pushkin Tiyatrosu sağımızda.
Uh, on dokuzuncu yüzyılında ünlü, en ünlü bir sanırım bir eser.
Öyle mi?
Sanırım evet, çok şair şiir yazdı falan.
Pushkin'i tanıyoruz canım.
Ha, pardon, pardon.
Tabii ki biliyoruz. <laughs> Tiyatro diyorsun sandım.
Pond, pond ama şey, prut, prut.
Prut. Prut, tamam. Peki Ozero ile Prut'un arasındaki fark ne?
Ozero is wild, prut is man-made.
Ha, yapay olunca Prut, Ozero olunca e, zaten gerçek göl.
They dig it. Göl, evet.
Tamam, anladım. Yani buradaki yapay olduğu için buna Prut deniliyor. Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Patriarşi Prut. Ve yazın burada uh, swans, ku, ku var ve ortada ördekler ve ortada küçük bir tatlı bir ev var onlar için.
Patriarşi Prut. Kuğu. Kuğular oluyor. Ördekler oluyor. Evet. Ev mi var? Aa, çok tatlı.
Evet, bu binayı da göster.
Göstereyim hemen.
Bu e, bu sokak e, çok şık restoranların olduğu bir yer ve e, evet.
Evet. O yüzden de popüler. Evet. Gerçekten güzel gözüküyor karşıdaki bina. Gelirken de bir sürü kafe ve restoran gördük.
Evet.
Çok şık.
Aynen. Tables.
Hı hı, oturuyorlar.
You can like sitting in here. It's so cute.
Gölü biraz daha yakından göstermek için geldim. Burada yazın masalar oluyormuş. Burada oturuluyormuş. Ama şu anda tabii ki her yer donmuş. Zaten Moskova Nehri bile donduğuna göre göller tabii ki donmuştur. Burası da restoran mı? İçinde restoran mı var?
Evet, restoran, evet.
Güzel bir konumdaymış, evet. Buradaki tabelada kuğuların ismi Ivana ve Maria. Ivana mı?
Ivan.
Ivan. Tamam. Ivan ve Maria'ymış. Ee, ikisi de burada yaşıyormuş ve aileleri oluyormuş galiba. Doğuruyorlar.
Onların bir aile var ve onları e, beslemek kesinlikle yasak diye yazıyor.
Hı hı. Ha, yasak diyor.
Bu da Moskova e, hayvan bahçesinden bir e, tablo uyarı, evet.
Evet. Hayvanat bahçesinden. Uyarı var. Evet. Anladım. İsimlerini öğrenmiş olduk ama burada değiller. Peki kışın Ivan ve Maria nereye gidiyor? Bunu açıkla bakalım.
Bilmiyorum maalesef.
Bilmiyorsun.
Umarım hayvan bahçesindeler.
Evet.
Çok güvenli.
Sonra yaz gelince buraya geri getiriyorlar demek ki.
Bilmiyorum gerçekten.
<laughs>
<laughs> Neredeler?
Burada gördüğünüz bankın bir hikayesi varmış. O yüzden burada fotoğraf çekiniyorlar. Mihail Bulgakov'un Usta ve Margarita kitabının, kitabının ilk sayfasında ana karakter kitaba burada oturarak başlıyormuş. O yüzden de kitabın fanları arasında çok popüler bir bankmış.
Evet.
Hemen gölün karşısında.
Bu ne ki? Görmedim.
Raf.
Raf. Nasıl bir şey raf?
O e, bir kahve ama e, kremayla hazırlanıyor.
Hı hı.
Süt ve krema.
Kremayla yapılıyor.
O yüzden daha yağlı ama daha da yumuşak bir tadı oluyor.
Süt ve krema. Anladım.
Ya, rahat içebilir.
Yani cappuccino gibi değil.
Evet.
Sütlü değil, kremalı.
Evet, evet.
Ruslara özel mi peki raf?
Evet, sadece Rusya'da var bu.
Sadece Rusya'da var.
Evet, bu
Bakalım nasıl bir şeymiş. Hiç duymamıştım raf.
ben ben çok seviyorum onu.
Sen çok seviyorsun.
Evet, şimdi buraya tıklıyoruz.
Buradan siparişlerimizi veriyoruz.
Sepetimizi görebilirsiniz.
Görebilirsiniz sepetimizi.
Fiyatlar, e,
Fiyatları da göstermiş olalım. Şu anda Türk lirası için ikiye bölmeniz gerekiyor. Fiyatlar artık Moskova'da çok ucuz değil bence. Yani eskiden Moskova çok daha ucuzdu.
evet.
Ben geçen sene burada okurken çok ucuzdu.
Evet.
Şu anda değil. Normal. Ama yine de İstanbul'dan ucuz sanki. Değil mi? Ne düşünüyorsun İstanbul'da okuyan biri olarak?
Aa, ben daha çok anlamadım Rusya'da nasıl fiyatlar.
Ha, daha yeni geldin, <laughs> değil mi?
<laughs> Evet.
Kaç gün oldu geleli?
Ama bence iki gün oldu.
İki gün oldu.
Evet ama bence çok benziyorlar.
Anladım. Benziyor artık, evet.
Ama çok çok sık büyük e, oteller şehirlerin isimleri gibi oluyor.
Hı hı. Anladım. <laughs> Mesela bunun gibi sol tarafımızdakinin Pekin Oteli ismi. Bu sağdaki neymiş? Park mı?
Burada bir tiyatro var.
Hı hı.
Mossoveta, Tiyatro Mossoveta. Ve onun önünde çok küçük ve tatlı bir parka var.
Hı hı. Hı hı. Bakalım mı bir ya?
Evet, tabii ki, tabii ki gidelim.
Gel girelim. İçeriği gösterelim.
Aha.
Güzel gözüküyor çünkü.
Burada hangi şu an oyunları var görebilirsiniz.
Onları görebiliyoruz. Çok güzel.
Aqu- Aquarium Garden bunun ismi.
Akvaryum bahçesi.
Sad Aquarium. Akvaryum bahçe, değil mi?
Bahçesi, evet evet.
Evet.
Anıl'ın Türkçesi süper. Onu da söylemek istiyorum.
<laughs> Teşekkürler.
üç senedir Türkiye'de okuyor. Çok güzel bir Türkçe'ye sahip olmuş. Ben burada tebrik etmek istiyorum.
Teşekkürler. Yazın e, tiyatrodan önce burada zaman geçirmek çok iyi çünkü evet, ağaçlar.
Çok güzel gözüküyor, evet. Çok güzel bir bahçeymiş ama bence kışın da bu kar altında çok güzel gözüküyor her yer.
Hı hı.
O yüzden bana hep soranlara ben Moskova'ya kışın gidin diyorum ama sen galiba yazın daha çok seviyorsun, değil mi?
Aa, ben yazın gideceğim. Herkese yaz.
Yazın da çok güzel Rusya ama ben hep kışın söylüyorum.
Şu an tiyatroya yaklaşıyoruz. Burada tiyatro bekleyen Moskovalılar.
Evet. <laughs> Moskova yerlileri.
Mossovyet'a. Ne demek Mossovyet'a?
Hmm, Sovyet toplum, toplum gibi.
Ama Mos. Ha, toplum. Tamam.
Mos, Moskova.
Ha, Mos Moskova, Mossovyet'a. Tamam, <laughs> anladım.
Aha, ama Sovyet'e, Sovyet.
Tiyatroyu da şöyle göstereyim. Şu an önde sıra bekleyen insanlar var. Çok güzelmiş tabii. Bolşoy tiyatrosu kadar olmasa da bunu da beğendim.
Bolşoy Tiyatro'da genel olarak baleler ve operalar yayınlıyor.
Hı hı.
Ama burada e, drama oyunları.
Hı hı, drama oyunu. Tiyatro, drama.
Doğru mu?
Evet.
<laughs> Tiyatro.
Burada gördüğünüz heykel de Vladimir Mayakovski'nin bir heykeli. Şimdi Ana size bir şiirini okuyacak Rusça olarak.
А вы могли бы? Я сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Я показал на блюде студня косые скулы океана. На чешуе жестяной рыбы прочел я зовы новых губ. А вы ноктюрн сыграть могли бы на флейте водосточных труб?
Herkese günaydın. Bugün artık Kamçatka'ya gidiyorum. Ama uçağım akşam beşte. O yüzden gün içerisinde biraz vaktim var. Bunker kırk iki isminde bir müzeye gidiyorum. Giderken metroyu da göstereyim size.
Двери закрываются. Следующая станция Кропоткинская.
Şimdi Bunker kırk ikiye ulaştım. Burası Soğuk Savaş döneminde gerçekten bir sığınakmış. Aynı zamanda da gizli iletişim tesisi olarak kullanılmış. Şimdi burayı gezmek için yerin altmış beş metre altına ineceğiz. Girişi bu şekilde. Şimdi içeri girdim. Girdiğiniz gibi sizi büyük bir Sovyetler Birliği haritası karşılıyor. Şurası başkent Moskova. Bakü var, Erivan, Tiflis, Aşkabat, Taşkent. Burası Yakutsk. Hatta harita bulmuşken size Kamçatka'yı da göstereyim. Kamçatka Yarımadası şurası. Bu akşam uçtuğum yerde Kamçatka. Burası Sahalin, burası ada. Kamçatka Yarımada.
İçeri geçelim bakalım.
А вот здесь были санитарные пропускники.
Aşağı inmeye başlıyoruz bakalım. Toplam üç yüz on üç merdivenmiş.
Итак, друзья, туалет слева. Если он не нужен, просто вниз до конца, да.
Eksi on ikinci kata geldik. Daha ne kadar ineceğiz bilmiyorum. Bir de bunun çıkışı var çünkü. Asansör yok burada. Şuradan bir görmeye çalışayım. Oo, daha çok var eyvah. Eksi on dokuzuncu katta girişe ulaştık artık. İlk olarak burada bir kontrol noktası var. İçeri giren herkesin belgeleri kontrol ediliyormuş. Bir göstereyim kısaca. Burada bir telefon var. Şu anda gerçekten yerin altmış beş metre altındayız. Zaten inerken hissettim basınç farkını.
В принципе, смотрите, состоит из четырех параллельных друг другу блоков. Каждый блок из себя представляет тоннель московского метрополитена. Это, что называется, то, что у нас не изменилось.
И Сталин требует от Курчатова ускорить создание собственной бомбы, над которой уже долгое время работали наши ученые и разведчики. Монополия США на ядерное оружие продолжалась недолго. В тысяча девятьсот сорок девятом году.
Война в Корее, и она нам показывает, что этот тип самолета устаревает. И было принято решение о разработке новых самолетов. Ту шестнадцать в промежутке М четыре и тут еще Ту девяносто пять. Это все против часовой, не по Три команды будет. Ключ на старт. По ней вы повернете ключик по часовой стрелке. Вторая команда шифр. Вы наберете шифр на клавиатуре. Конечно, шифр я вам назову заранее. Третья команда пуск. Нажмете вот эту кнопочку и запустите наши ракеты. Ракеты вооружения электронной и также связи.
Карта сатана, американской классификации. Название оправдывает себя.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Понятие геккеры Время готовки газа внимание. Компрессор и мог добывать кислород Если бомба попадет сюда, то
Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком.
Внимание, внимание! По территории нашего государства противник нанес ядерный удар мощностью десять мегатонн. Территория города Москвы и Московской области уничтожены в радиусе трёхсот противника.
Şimdi bazı odalara bakıyoruz. Burası da çalışanların kaldığı bence gayet geniş ve güzel bir oda. Yerin altmış beş metre altında olduğumuzu hatırlatıyorum. Onun için güzel dedim. Her yeri çekemiyorum çünkü bazı yerlerde yasak ve ciddi kontrol ediyorlar. Gösterebildiğim yerleri gösteriyorum. Gerçekten çok ilginç bir müze. Kesinlikle öneririm burayı. Moskova'da gezdiğim en güzel müzelerden bir tanesi. İlginiz varsa tabii ki. Şimdi havalimanına geldim. Birazdan Kamçatka'ya uçuşum var. O yüzden bu videoyu artık burada kapatayım. Zaten bütün video boyunca Kamçatka'ya gideceğimi söyledim. Çok heyecanlı olduğumu anlamışsınızdır. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Kamçatka'da görüşmek üzere.